Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Kaf Suresi yirmi iki ile kırk beş ayet Bölüm iki elli Kaf yirmi ikinci. Andolsun sen bundan gafletteydin, derhal biz senin perdeni kaldırdık. Bugün artık gözün keskindir, denir. yirmi üçüncü. Yanındaki arkadaşı, işte yanındaki hazır, dedi. yirmi dördüncü. İki meleğe şu emir verilir: gülümseyen surat, haydi ikiniz her inatçı kafiri, cehenneme atın. yirmi beşinci. Hayra bütün gücüyle engel olanı, azgın şüpheciyi. yirmi altıncı. O ki Allah ile beraber başka ilah edindi, bundan dolayı onu şiddetli azaba birlikte atın. yirmi yedinci. Müşrikin arkadaşı, şeytan, der ki, Rabbimiz, ben onu azdırmadım. Fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. yirmi sekizinci. O esnada, Allah buyurur, huzurumda çekişmeyin. Ben size daha önce uyarı göndermiştim. yirmi dokuzuncu. Benim huzurumda söz değiştirilmez ve ben kullara asla zulmedici değilim. otuzuncu. O gün cehenneme, doldun mu? Bize hiçbir yorgunluk çökmedi. otuz dokuzuncu. Resulüm, onların dediklerine sabret. Güneşin doğu